Vay Ahmet, ne haber ya? Bugün kaç ayar geçti? <laughs> Melek. Melek! Allah'ım, Allah'ım Melek o. Melek. Melek. Melek.
Neredesin sen ya? Neredesin? Kafayı yiyeceğim. Neredesin sen? Kadir.
Melek.
Kadir abi neredesin sen ya?
Melek.
Ödümü kopardın, ödümü, ödümü kopardın.
Nimet. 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 Sus. Sus Nimet. Meleği gördüm. Meleği gördüm. Me Meleği gördüm.
Melek kim?
Meleği. Ya Zeyno'nun annesini gördüm ben.
Sen Zeyno'nun annesini mi gördün?
Gördüm. Gördüm evet. Gördüm. Gördüm ya.
Kadir abi.
Gördüm ben gördüm. Gördüm. Gördüm ya. Gördüm Nimet.
Çok merak ettim seni.
Ya bak vallahi ekmek Kur'an çarpsın ben gördüm. Şimdi kapalı çarşının etrafında ne vardı? Sultan Ahmet var değil mi? Sultanahmet var. Bir de şey var. Ne var? Gülhane Parkı var. Gülhane Parkı var. Evet.
Ah Kadir abi, ah ben sana kaç saattir ne anlatıyorum acaba ya? Ya bak evde Ze- Zeynep'in annesinden bahsetmek yok, melek lafı yok. Ya o evham dedeyle yengem keserler beni.
Gördüm diyorum. Gördüm. Bak üstünde böyle bir krem, kremli bir tane bir tane palto gibi bir şey vardı. Böyle bu boynunda kırmızı atkı gibi bir şeyler vardı. Saçları çok güzeldi. Ben gördüm.
Benzetmişsindir diyorum işte sana ya. Benzetmişsindir, sana öyle gelmiş. Ya kapalı çarşıda gecenin bir vakti onca insan varken ya sana öyle gelmiştir.
Ya bana öyle gelmedi. Ben biliyorum. Ben gördüm diyorum sana. Ben hiç unutur muyum ya?
Sen en son ne zaman gördün bu meleği?
<laughs> Zeyno'nun doğduğu gün gördüm ben.
Ah ya işte bak yengemin lanet ettiği kadar var da. Ya sırf sen üzülmeyesin diye bir şey söylemiyorum şimdi.
Söyledin ama.
Ya Kadir abi, Zeynep'in yaşı kadar yıl geçmiş arada. Ya kapalı çarşıda gecenin o vakti onca insan varken. Ya sen nasıl gördün de fark ettin ya?
Ya ettim diyorum, gördüm işte. Ben nasıl unutabilirim ki meleği ben ya?
Allah Allah. Kadir abi.
Ha?
Bunu Zeynep'e söylersen Zeynep çok üzülür.
Çok mu üzülür?
Ya çok üzülür tabii.
Hı.
Bak şimdi senle bir anlaşma yapalım. Tamam mı bak ama, ama bak uyacağız bu anlaşmaya.
Tamam.
Eğer sen Meleği gördüğünü Zeynep'e söylemezsen Zeynep üzülmeyecek. Bu kadar basit.
Tamam, Zeynep üzülmeyecekse o zaman ben söylemeyeceğim. Çünkü ben Zeynep'in üzülmesini hiçbir zaman istemiyorum. Tamam o zaman bir, birinci Kapalı Çarşı Sultanahmet Anlaşması.
<laughs> Anlaştık mı?
Tamam Sultanahmet tamam.
Sultanahmet hadi gel. Melek yok.
Karışık, karışık, çok karışık. Duygular karma karışık. Duygular karma karışık. Ah Melek hala çok güzelsin ya. Ben seni nasıl göreceğim bir daha? Ben her gün kapalı çarşıya gideceğim ben. Her gün gideceğim ben. Duygularım çok karışık, çok karışık. Kadir abi, Türkan abla. Ne yapacağım?
Oğlum.
Vallahi benim yastığımın yünleri toplanmış bir araya da o rahat uy.
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam bir şey demedim ben oğlum. Bir şey demedim. Ben siz nereleri gezdiniz, neler yaptınız bir anlat diye geldim ya.
Baba biz şimdi kapalı çarşılara gittik. Ondan sonra dolaştık oralarda işte gezdik.
Hı.
Güvercinler vardı.
Ee?
Ondan sonra güzeldi yani. yirmi dört ayardı her şey.
Vay anasını. <laughs> Ee?
<laughs> Turistleri gördüm. Turistler vardı.
Ha.
Hmm.
Güzel.
Evet baba.
Güzel. Başka?
Başka ben baba ben bir şey yapmadım ki.
Gel Nimet gel.
Vay.
İpek baloyu çekiyor.
Baba.
Hmm.
E ben gidiyorum. Su dökmeyecek misin arkamdan?
Tamam, kamyon daha suyu şimdi yeni getirdi ondan. Dökeceğim tabii.
Oğlum.
Baba günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Ben öpeyim baba.
<laughs> Oy Allah. Ne güzel.
Dede, babamın bir şey mi var? Dün bir şey mi üzüldün?
Canım yok, baban bir tek senden sebep değil be kızım. O gezmeden döndüler ya. Öyle, bir tuhaf döndü işte.
Vallahi ya Nimet abla bir şey demedim sana.
Ya o der mi bir şey ya? Onlar geldiler malum olan. Olan oldu. Ya sen sen üzme tatlı canını. Ben ben dürterim babanı. Tamam. Sen sen kendi haline bak. Ya o kadın hayırlısıyla bir işe yarasa ya. Ha? Bak o kadar kolu uzun. O kadar imkanı var. Ha? Ne yapacaksa yapsın. Senin şu işini halletsin be kızım.
Tamam dedeciğim, sen merak etme tamam mı?
Tamam kızım.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
Baba,
Hı?
sen iyi misin? Dün bir şey mi oldu?
Yo yo yo. Hayır hayır. Gezmede ben hatta bir güzel şey gördüm ben. Çok güzel bir şey gördüm ben. <laughs>
Gezmede kimi gördü de bu kadar sevindi bakalım. Hoppa aman ya tövbeler olsun.
Ay.
Ya sen ne yaptın daha kız gitmeden?
Dikkat et.
Ya kız gitmeden üstüne üstüne.
Tamam.
Tamam baba, kaza oldu, bir şey olmaz ki değil mi?
Tamam tamam tamam.
Merak etme, bir şey olmadı bana.
Tamam.
Ben toplarım onları.
Tamam diyor, toplama toplama, biz süpürgeyle süpürgeyle alırız.
Toplarım bab. Tamam ben.
Elini keseceksin. Hadi kızım sen git sen git.
Yok baba yok.
Hadi yavrum senin işini bir an önce görsünler tamam. Ben onun dilini çözerim hadi. Hadi kızım.
İyisin baba değil mi?
Basma basma.
Tamam, iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim kızım, hadi git.
Tamam tamam kızım. Hadi yavrum hadi.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Allah Allah ya.
Oğlum elini kestin be oğlum.
Ha? Melek.
Ne öyle. Kadir. Oğlum ne sırıtıyorsun? Ya acımıyor mu parmağı?
Acıyor ama hmm, görünce acımıyor.
Ne görünce?
Hmm. Ben bir şey görmedim ki baba.
Allah Allah sen bayağı bir hoş oldun be oğlum.
Hoş mu?
He?
Hmm. O zaman baba hoş olduysan peki biri beni görse beğenir mi?
<laughs> La havle. La havle.
Sitare çiçeği, sitare çiçeği. Acaba melek beni görse beğenir mi? Ne dersin? Sitare çiçeği, melek görse beğenir mi?
Ay hayır ya.
Bakayım doya doya.
Lisede bile ben böyle olmamıştım Mesut, liseli kızlar gibi. Ya annem de göz açtırmıyor zaten. Ya bir tuhaf oldum böyle lisedeymiş gibi.
Güzel çiçekler, güzel çiçekler.
Ben seninle nereden konuşacağımı şaşırdım.
Ya daha dün buradaydın ama sanki aylardır görmüyorum seni ya.
Yapraklarını...
Bu nasıl bir özlemek?
Ya Mesut söyleme böyle şeyler. Ya gerçekten bir, bir tuhaf oluyorum, heyecanlanıyorum.
Nimet ya. Bu nasıl bir özlemek?
Ben de özledim. Ya böyle bir Mesut inan fırsatım olsa şu an koşa koşa yanına gelirdim ya. Sadece bunu isterdim.
Ben de koşa koşa gelirim. Ne yapıyorsun? Nasıl kapalı çarşı esnafına selam söyle, tamam mı? yirmi dört ayar gününüz olsun. Ha?
Kadir abi aşk olsun ya. Vallahi yüreğime iniyordu, ödümü kopardın. Sinsi sinsi niye yaklaşıyorsun?
Ben öyle yapmadım ben. Sinsi yaklaşmadım ki. Ben normal ben çiçek suluyordum. Seni duydum, dinledim, geldim. Ne var, ne olmuş?
Ay bir de dinledim diyorsun.
Ayıp mı?
Ayıp değil dinledim diyorsun. Bak utanmadan bir de dinledim diyor Mesut, duyuyor musun?
Ne haber Mesut ya, ne yapıyorsun? Özledin mi beni sen?
Vay Kadir abim benim ya.
E madem sen de oradasın Nimet, alsana Kadir abi. Gelin bir kahve ısmarlayayım size. Ha? Sonra biraz gezeriz belki burada yine Kadir abi.
Yok ben ben kahve istemiyorum. Tamam ben meleğimi göreceğim.
Kadir abi. E, hayır bak biz konuştuk bunların hepsini melek yok. Bak melek yasak. Yasak melek tamam.
Tamam tamam peki.
Mesut gözünü seveyim delirtme Kadir abi. Bak yemin ederim bak burada ortalık karışık. Biz buradan her dakika bir yere kıpırdayamıyoruz. Her dakika gelemeyiz oraya.
Geliriz geliriz biz yarın geleceğiz tamam ama ben yasak göreceğim. Onu demedim yasak göreceğim.
Hı hı, yasak görecekmiş.
<laughs> Hadi görüşürüz yirmi dört her günler.
<laughs> Ya her şeyde bil, her şeyde. Mesut görüşürüz. Tamam yarın oradayız biz.
Hadi ben sizi yalnız bırakayım. <laughs>
Ay şükürler olsun.
Defolup gideceğim bu evden. Yurtta da yer yoksa sokakta yatacağım.
Aa, nasıl ya sokakta yatacaksın ya? Delirdin mi sen ya İpek? Sen sokakta yatarsan biz yatakta nasıl yatacağız? Yatamayız ki. Öyle değil mi? Allah Allah ya.
Ay Allah aşkına sen bir dur Kadir ya. Sen hani gezmeye gitmiyor muydun? Hadi.
Ben, ben... Hmm. İpek istiyorsan, istersen ben ben gitmeyeyim. Ben sana komiklikler falan yaparım. Ha? Seni güldürürüm, fıkra falan falan anlatırım. Eşeğe ters binen adamın şeylerini anlatırım sana. Hocanın, Nasrettin'in. Olur mu?
Ah canım dayım benim ya. Nasıl da kapandın üstümüze.
Evet, gördün değil mi Türkan? Fevzi böyle bütün birliklerle saldırıya geçince ben kalkanlarımı devreye soktum ya. Biliyorsun değil mi?
Hadi git dayıcım sen. Halama da iyi geliyor zaten. Hem o da bütün gece başımdaydı zaten.
Oo. Tamam, gideceğim tamam. Gideyim mi Zeyno ben?
Git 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 babacığım hadi.
Bir teyakkuz halinde kalkanlar fora. Hala çok güzelsin, korkma. Toz kaçmıştır gözüne. İnşallah bismillah. Göreceğim ben seni, bulacağım ben seni melek. İnşallah bismillah. İnşallah bismillah. Anam, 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 anam sizlerim ben. Ben sizin de mamanızı vermedim ya. Özür diliyorum ya. Çok pardon ya. Çok pardon.
Baba, Nimet abla inmiş.
Tamam tamam geliyorum. Hadi iyi şanslar bana.
Hadi baba.
Geldim. Oh, hoy, hoy, elinde su var.
Ya sen hep geziyorsun ya artık ben de bari babamın arkasına su dökeyim.
Ya tabii. Hep sen geziyorsun, ben döküyorum. Bu sefer ben gezeyim, sen dök değil mi?
Olsun sen gez ben dökerim arkasına.
Dur dökme bir dakika. Tı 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 tı. İstediğim insanı ben bugün göreyim tamam mı? Elem tere fişkem gözlere şiş. Şiş. <laughs> Hadi, hadi uğurlu suyu dök, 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 dök.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Uğurlu suyu döktü, gel uğurlu suyu.
İkimize de uğur getirsin.
Evet ben Meleği göreceğim biliyor musun?
Kadir abi bak melek demek yok.
Melek demek yasak. Bak sakın abi daha götürmem sana, yemin ederim.
Ya tamam ben Zeyno'ya bile demedim bir şey ya.
Ha bir de deseydin.
Ama ben yasağı göreceğim bugün, biliyorum, uğurlusu döktük çünkü.
Hayır. Yasak yok, melek yok. Melek yok, yasak. Hayır, melek yasak.
Tamam tamam ben şimdi var ya yasakla Zeyno'yu buluşturacağım biliyor musun?
Hah.
Düşünsene annesiyle tanışacak Zeyno. İkisi de çok mutlu olacaklar ama.
Melek yasak, yasak, melek, melek yasak, melek, melek yasak Kadir abi. Hadi gel biz gidelim. Bak ne diyeceğim. Vallahi billahi vapuru kaçırırsak yasağı da göremezsin, meleği de göremezsin.
Tamam tamam vapurla mı gidiyoruz?
Vapurla gidiyoruz.
Ama yanaşmadan atlayalım tamam mı?
Hayır, düşeriz denize.
Sen düş ben düşmem. <laughs>
Hadi düşeceğim.
Yolu iyice anladın değil mi Kadir abi?
Anladım diyorum ya. Anladım, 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 anladım ya. Allah Allah tamam gideceğim, baka baka gideceğim, kaybetmeyeceğim kendimi. Meleğimi bulacağım, geleceğim.
Aa Kadir abi ya. Ya bırak şimdi meleği, ya başımıza ders açacaksın. Bak ne diyorum zaten, bak yine geç kalma. Evde durumlar fena. Başımızı belaya sokmayalım bu defa.
Ha, tamam tamam ya tamam Nimet ya. Kafamın şeyini yedin şeylerini ya. Ya yeter ya tamam. Meleğimi bulacağım geleceğim diyorum ya.
Hala melek diyor. Hala melek diyor.
Aman Kadir abi. Önce hediyemizi götüreceksin, teslim edeceksin.
Hı hı.
Yoksa melek kelek olur ha benden söylemesi.
Hop birader. Ne o kelek melek? Ha? Sen hiç Kadir İnanır izledin mi? Ha?
Abi yok şaka yapıyorum ya tamam.
Özür dile.
Özür dilerim abi tamam.
<laughs> Ya sizin bu kafanız şarjı çok acayip ya.
Ya. Sen de esnafsın artık ya bizdensin.
Eyvallah.
Sen şimdi bu paketi al.
Tamam.
Dikkat et içinde kırılacak var ha.
Yes sir.
<laughs> Yes sir.
<laughs> Silver secret. <laughs> O iş bende.
Hadi güle güle git Kadir abi. Hadi.
Dikkat et.
Melek kutsalımızdır melek. Değil mi? Ya e, ne var o paketlerde Allah aşkına? Sen ikide bir de bunu bir yerlere falan gönderiyorsun. Ha bak sakın önemli mühim bir şey varsa yani onun aklına güven olmaz söyleyeyim.
Yani hiçbir şey senden mühim değil Nimet.
Sus.
Nimet.
Ay ya ne güzel oldu Kadir abi ya. İyi ki de gittik ha.
İşte iyi ki gitmedik.
Niye?
İşte güzel olmadı. Ben meleğimi göremedim ki ya. İyi gitmedik.
Ay kıyamam ben sana ya. Ya tamam ne olacak ne var canım? Bir dahakine görürsün işte.
Görürüm değil mi Nimet?
E, görürsün tabii. Ya bak hem Mesut ne demişti?
Ne dedi?
Dedi ki kapalı çarşıya gelen illaki bir daha gelir dedi. Ne?
Gelir değil mi?
Gelir tabii. Biz yeter ki senle zırt pırt oraya gidelim.
Tamam.
Bir dahakine belki Meleği görürsün.
Tamam zırt da gidelim, pırt da gidelim, pırt pırt yapalım, zırt gidelim, gidelim. Yeter ki ben göreyim olur mu ya?
Giderim.
Pırt gidelim. Pırt pırt gidelim.
Gideriz geliriz.
Pırt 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 pırt. <laughs> Görürüm değil mi?
Görürsün.
Hadi Fatma teyzeye selam söyle.
<laughs> Söylerim. Görüşürüz.
Söyle dikkat etsin kendine. Yok ya yok.
Yok ya.
Baba? Baba niye yok? Ne oldu?
Zeyno ben ben burada bir, bir şey bir şey buna bırakmıştım, ben unutmuştum. Unuttum acaba bunların içine mi koydum diye baktım ama ben balıklar acıkmıştı, tamam mı? Ben ben burada bıraktım. Yem verirken unuttum gittim ben. Takamam benim ya, yok işte.
Biliyorum senin de neyi kaybettiğini. Sen düğün fotoğrafını kaybettin değil mi? Ya ben onu aldım ama Sitare Hanım'da düşürmüşüm.
Sen nereden biliyorsun ki o fotoğrafı? Bir de oraya niye götürdün ki?
Ben hemen... Hemen baba.
Sen kız, kız, kız kızdın mı bana ben o fotoğrafı sakladım diye? Babam bilmiyor. Türkan onun annenin suratını yırtmıştı o fotoğrafın üstünde ama olsun ben ben bazen çok özlediğim zaman bakıyordum ona ama şimdi yok.
Yok baba, kızmadım. Kızmadım da ben söz hemen Sitare Hanım'ı arayacağım, tamam mı? Bana yarın ajansta verecek, getireceğim sana. Çok özür dilerim. Şarja takacağım, şarjım bitmiş, tamam.
Ama olmaz ki, yok olmaz. Şu anda da olması lazım onun, şu an şimdi lazım.
Baba hemen, hemen arayacağım.
Olmaz ya. Ya olmaz. Şu anda lazım. Olmaz şimdi ya. Ya atarlarsa ne olacak? Ya o eldivensiz olan evi temizleyen, yemek getiren kadını atarsa ne olacak? Ya ya atarsa, atar, atarlarsa, çöpe atarlarsa yok ki başka, yok ki ondan ya.
Baba meşgul çalıyor.
Şu anda lazım. Olmaz, çok geç. Ya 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 atarsa, atar, atarlarsa, çöpe atarlarsa yok ki başka, yok ki ondan ya.
Dur tamam, bir daha arayacağım. Baba hala meşgul.
Ne olacak? Ne olacak Türkan abla ya? Kadir abi ya. Olmaz yarın, olmaz. Olmaz diyorum, olmaz yarın. Allah Allah ya. Hop diyorum, hop orada dur ya. Huhu, merhaba, ben geldim.
Hoş geldiniz.
Hmm, benim için bir şey.
Evet, bir alacağınız varmış, hanımefendi sehpanın üzerine bıraktı.
Evet, çok çok teşekkür ederim. Aa, gezen adam oturan adam olmuş değil mi?
Birazdan hemşiresi akşam yemeğini yedirecek.
Tamam, o zaman kadar ben biraz konuşayım mı?
Tabii buyurun.
Tamam. Şşt, kalk, şşt. Aa, oturan adam olmuşsun sen ya, merhaba. Ama korkma, benim benim. Merhaba. Merhaba benim. Oğlum sen var ya oturan adam olmuşsun, gezen adam değil. Var ya hani Kızılderililerde oturan boğa. <laughs> Onun gibi olmuşsun. Neyse bak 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 ben niye geldim biliyor musun buraya? Bak bak. Bak bu benim. Bak ben damadım. Damadım ben burada, damat. Bak bir de gelin var burada, gelin hanım. Bu da damat oldum. Bu da gelin hanım. Gelin hanım. Adı onun Melek. Melek. S.
Sen kimsin?
Allah Allah ya. Bismillah. Şefaatü, şefaatü ya Resulullah. Bismillah, tüllah. Dillahi sen konuştun ya. Asıl en büyük sürpriz bu ya. Senin için hep hiç konuşmuyor diyorlardı. Konuştun sen ya. Oo, ne güzel ya. Ne güzel ya.